Merhaba. Ee, bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Biz sürekli e, şey yapıyoruz. Statik metot üzerinde çalışıyoruz. Şimdi diyelim ki bizim metodumuz statik değil. Ee, benim yani ne yapmam gerekiyor? Bu metodu çağırıp kullanabilmek için nesne türetmem gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Siliyorum bunları. O zaman ne yapıyorum? Ben bir nesne türetiyorum. Main class'ından. Çünkü e, benim şu an main metodum da age metodum da e, main class'ının altında. O yüzden ben bu metodu çağırıp e, çalıştırabilmek için main metodunun altında main class'ından bir nesne türeteceğim. Nasıl nesne türetiyorum? Main diyorum. Bunlara yine e, bakacağız. Ama e, yani statik nedir ne değildir yine değineceğim ben e, büyük ihtimal. Ama e, bir böyle yine tekrar tekrar üzerinden geçmek istiyorum. E, main yazdım. Sınıfımın adını yazdım. E, nesnemin ismi ne olsun? E, object olsun nesnemin ismi. Bir nesne türetiyorum sonuçta. Sonra e, ne diyorum? New. Bu sefer main constructor'ımı yazıyorum. Ondan sonrasında benim nesnemi oluşturmuş oldum. Ben şu an object nesnem var. Ben bu metodu nasıl çağırıyorum artık? Nesnem üzerinden çağırıyorum. Age dedim. Ondan sonrasında e, ben bu age metodunu çağırmış oldum. Peki ben bunu çağırdım ama nasıl yazdıracağım? Konsolda yazdırmak istiyorum. O zaman da ne yapıyorum? System out println dedim. E, bu metodu buranın içinde çağırıyorum. Şunu da siliyorum. Şimdi ne yapacak bana? yirmi üçü tekrar yazdıracak. Mesela burası yirmi dört olursa bana ne yapacak? yirmi dördü yazdıracak. Yani bundan da hiç bahsetmemiştim. Ee, yani hep statik üzerinden gidiyorduk. Bir de e, dinamik bir metot e, yaratmış olduk şu an. Bunu da bir göstermek istedim ayrıca. E, teşekkürler izlediğiniz için. E, yine metotlarla devam edeceğiz. Hoşça kalın.